MasterChef'te neler yapacaksın diyorum.
Basit bir şekilde birinci olacağım.
Basit bir şekilde. Madem bu kadar çok biliyorsun her şeyi, niye geldin abi MasterChef'e?
Şampiyon olmaya.
Herhangi bir çoban. Bu altından geçecekler değil mi ya? O şeymiş değil mi bu? Wipeout'ta vardı ya, dönüp dönüp vuruyordu. Onlardan koysalar aslında gelenin kafaya vursa. Şunlara bir binmek lazım ama güven verecekler abicim. Bir garanti vermesi lazım.